Ülkemizde ne yazık ki sözde ekranlarda yer alan diğer araştırmacı yazar arkadaşların hiçbiri adam akıllı ne Tevrat'ı ne İncil'i okumadığı için, zaten Kur'an'ı okuduklarını düşünmüyoruz bile, keşke okusalar da, çünkü Kur'an'ı okuyan istese de istemese de Tevrat'taki ve İncil'deki bilgileri öğrenmek üzere yola çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü orada sürekli Kur'an-ı Kerim'imiz içerisinde Allah İsrailoğullarına karşı olaraktan ne diyor? Siz tahrif ettiniz diyor. Siz aldattınız diyor. Siz peygamberleri öldürdünüz diyor. Sadece bu başlıkları veriyor. He, okuyucu da detayı öğrenmek istiyorsa nereye dönmesi lazım? Tevrat'a dönecek, İncil'e dönecek. Evet, bunlar tahrif edilmiştir. Biz iman ediyoruz. Bakın, kabul ediyor değiliz. İman ediyoruz bir Müslüman olarak.
Evet.
Çünkü orada peygamberlere çok ağır küfürler var. Çok ağır iftiralar var ve daha da ötesi, yaratıcı dediğimiz Allah'a küfürler var.
Hı hı.
Tevrat ve İncil'i okurlarsa hiçbir zaman İsrailoğullarının, yani Yahudilerin direkt olarak Türklere saldıramayacağı nettir. Kehanetler var vesaire var, aile bağları var, soylar var. Tevrat merkezli yola çıktığını iddia eden hiçbir Yahudi Türk'le savaş alanında karşı karşıya gelemez. Bugüne kadar da çok mu tesadüf oldu? Hiç savaşta karşı karşıya gelmedik. O zaman Yahudiler karşı karşıya Tevrat'tan dolayı gelemiyorsa kimler gelecek Türklerle karşı karşıya? Siyonistler. Siyonist demek Yahudi demek değildir.
Evet.
Siyonist demek ayrı bir siyasi ekol demektir. Bunun Yahudilikle, Yahudi şeriatıyla, Tevrat'la, Mevrat'la alakası yoktur.
Yok.
O yüzden de bizler de diyoruz ki hasmımızın kim olduğunu bileceğiz. Hasmımız kim bizim? Siyonistler.